Hepinize tekrar arkadaşlar. Hepinize tekrar arkadaşlar. Hepinize tekrar arkadaşlar.
What the fuck?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta 1.14 güncellemeyle kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün size panda hakkında birkaç tane bilgi vereceğim.
I love Kung Fu!
Hepinize yeni videom arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gitarımı tanıtacağım. Hepinize yeni videom arkadaşlar. Bugün sizlere ev ortamında yapabileceğiniz bazı göğüs hareketlerini göstereceğim. Oha.
İç, iç, patates suyunu iç. Dik kafana ve sonuna kadar iç. İç, iç, patates suyunu iç. Dik kafana ve sonuna kadar iç.